Herkese merhaba. Bu abajuru alçıdan yaptım. Eğer siz de yapmak isterseniz videomu sonuna kadar izleyin. Yapımı aslında oldukça kolay. Önce e, abajur gövdesini yapacağımız bir plastik kap seçiyoruz. Bunun için ben e, yuvarlak e, gövdeli kalıpları tercih ediyorum. Size de tavsiye ederim. Önce alçının çıkabilmesi için e, bir güzel yağlıyoruz. E, yağı bol tutalım, çok az sürmeyelim. Sonra alçıyı hazırla-, hazırlayalım. E, ben sekiz bardak suya dört bardak kadar su koydum. Yarı yarıya ölçülerde alçıyı hazırladım. Güzel karıştırdım. Topaklanma olmasın. Ee, daha sonra ortasına kablonun geçeceği kısma da plastik bir kabın dış kısmını yağlayıp yerleştirdim bu şekilde. Ee, tamamen o ortaya koyacağınız plastik kalıbın, e, dibe oturması gerekiyor. Bir ağırlık bırakın içine. Tamamen kuruduktan sonra çıkarttım, e, kaptan, e, kalıptan, artık ne derseniz. Sonra eğrilikleri düzelttim. Sonra zımparaladım. Bütün yüzeyi de zımparalayabilirsiniz. Bu gördüğünüz delikleri sonradan kapacağım. Alt tarafa kaide, üst tarafa da yuvarlak bir form oluşturup onları da yerleştireceğim. Bunun için yine bu şekilde plastik kaplar kullandım. Alçı çalışmalarında plastik olması gayet kolaylık sağlıyor. Yine kablonun geçebilmesi için orta kısımlarına başka bir plastik kap yerleştiriyorum. Birinde boya şişesi kullandım, birinde de bir makyaj silici kutusunu. Bakın orta kısma yerleştirdim. Alçılarını döktüm. Yine tabii ki dış kısmı ve içine yerleştireceğimiz, e, bu plastik şişenin dış kısmını yağlıyoruz. Yani, e, birinin iç kısmını, diğerinin dış kısmını tabii ki yağlıyoruz. Rahat çıkabilmeleri için. Bakın hep ikisinin de ortaları delik. İçerisinden çünkü kablo geçecek. Kablonun taban kısımda, e, yerleşebilmesi için böyle bir oluk açtım. E, bu parçaları birbirine yapıştırmak için de yine bir miktar alçı, e, iki yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığı, e, beyaz tutkal, çiçek tutkalı kullandım ve biraz suyla kıvamlı bir, e, harç elde edip bununla yapıştırıyoruz. E, yapışmayacağını düşünmeyin, gerçekten çok kuvvetli bir yapıştırıcı oluyor. Biraz bekleteceğiz tabii sonrasında. Şimdi kenar kısımlarındaki o açıklıkları da hazırladığımız harçtan sürüyor, sürüyoruz. Delikleri de yine aynı harçla kapatalım.
E, dış kısmı e, ben alaçatı rengine boyadım. İki kat olmak üzere birer gün arayla kurduktan sonra boyadım. Üst tarafa e, gördüğünüz dekopaj kağıdını yapıştırdım. E, çiçek tutkalını biraz sulandırarak yapıştırdım. Alt tarafa e, tutkalı biraz bolca sürelim. Üst tarafa daha az uygulayalım. Üst tarafı da e, iyice yapışmasını sağlamak ve korunmasını kağıdın sağlamak için dış üst yüzeye de tutkal sürdüm. Daha sonra beyaz olan kısımları e, önce eskitme yapacaktım ancak e, sonradan maviye boyamaya karar verdim. Petrol mavisi rengine boyadım. Ha, e, siz e, beyaz rengi boyamayıp direkt petrol mavisi rengine de boyayabilirsiniz. E, kabloyu yerleştirdikten sonra üst taraftaki ampulün geçeceği kısmı e, oluşturuyorum. Benim böyle daha önce sakladığım e, bir e, kapak vardı, metal. Bu kapağı e, biraz porselen hamuru da kullanarak bu kısma yerleştirdim. Sonrasında hızlı yapıştırıcıyla ampulü takacağım bu kısmı e, da yerleştirdim. E, sonrasında e, bu mavi kısmı platin rengine boyadım. E, süngerle de dokunuşlar yapabilirsiniz tamponlayarak. Fırçayla da boyayabilirsiniz. Ben her ikisini de kullandım. Şimdi artık süslemeye geldi sıra. Gold şerit çıtayı e, buradaki bakın e, daire ölçüsünde önce kestim. Sonra arkasındaki kırmızı yapıştırıcıyı çıkarttım. Ancak daha sağlam olması için sıcak silikon da kullandım. Ve bunu, e, bu çıtayı bu tam e, bu formun üstteki e, dairesel yapının alt tarafına gövdeyle birleştiği yere yapıştırdım. Yine gövdenin kaideyle birleştiği yere de aynı çıtayı uyguladım. E, kapak kısmını yerleştirdiğim kısım biraz bana şey geldi, hoş görünmedi gözüme. E, bir e, takıdan kalan, artık kullanmadığım bu e, taşlı olan e, şeyi, takıyı e, yapıştırdım. Hem hoş göründü hem de buradaki o dalgalanmayı ortadan kaldırdı. E, bakın kaidenin alt kısmına da yapıştırdım bu gold çıtadan. Bu şekilde gayet güzel bir abajur gövdesi oluşturmuş oldum. Yeter ki isteyin, inanın başarıyorsunuz. E, şapka aldım ve e, üzerine yerleştirip ampulünü taktım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Siz de e, yapabilirsiniz. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.